Açıyorum kapağını. Bakalım benim bu tenceremin içinde neler varmış. Evet, şöyle bir pembe şey var. Bu ne? Yatak. İçindeki t seslerini hissedin. Bu ne? Evet, kağıt. Evet, bunda da sonunda var t sesi. Bu ne? Defter. Terlik. Terlik. Etek. Etek. Bunda var. Evet, ortası tava. Tava. Evet, atlet. Atlet. Atlet koydum. Evet, bakayım. Aa, ne buldum içinde? Top. Top. Aa. Tık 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 gidiyor. Bu ne? At. At. At derken sonunda var değil mi? T. Evet, bakalım bu ne varmış. Alo, efendim? Ha? Dersteyim ben şimdi, dersteyim. Aa, bu ne? Telefon. Evet, bir tarak. Bir tarak. Kafama taktım şöyle. Taç. Neymiş? Topaç. Topaç. Varmış. Aa, ne buldum? Saat. Tabak. Tabak. Tabak derken neresinde t sesi? Başında. Evet, başında t sesi var. Bunu şöyle açtım. Neymiş? Toka. Toka. Evet, taş.